Anladım demeniz yeterli arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ufak bir hatırlatmamız var. Lütfen uygun durumda değilseniz kameranızı açmayınız. Mikrofonlar kapalı. Bize sorularınızı ekrandaki chat bölümünden iletebilirsiniz. Tüm sorularınızı toplantının sonunda cevapladığımızı göreceksiniz. Evet, ben kendimi hemen tanıtarak toplantımıza başlamak istiyorum. İsmim Ali Işık, Ankaralıyım, işletme mezunuyum ve 30 yıldır da bilgisayar ve bilişim sektörü üzerinde ticari faaliyetlerde bulunuyorum arkadaşlar. Ve şu anda dinleyeceğiniz Mağazan Olsun projesinde kurucu ortaklarından biri olarak ticari faaliyetlerim devam ediyor. Evet, bugün neden bahsedeceğiz arkadaşlar? Bugün özellikle de bireylerin şirket sahibi olmadan, ürün bulma derdiyle uğraşmadan ve en önemlisi de ürüne sermaye bağlamadan, yani ürün için sermayeye ihtiyaç olmadan nasıl ticaret yapıp para kazanabilecekleri iş modeli olan Mağazan Olsun Stoksuz Ticareti anlatacağız. Buna geçmeden önce Mağazan Olsun'la ilgili kısaca bir bilgi vermek isterim. Arkadaşlar, Mağazan Olsun Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olarak Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta, İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyetlerine devam eden Tekkat Anonim Şirketi'nin e-ticaret platformudur. 9 yıldır Teknopark'ta faaliyetlerimize devam ediyoruz. Sadece bireylere değil, e-ticaret konusunda herkese, işletmelere olsun, kurumlara olsun hizmetler sunuyoruz. Ve şu an itibariyle de bünyemizde yaklaşık 2800 mağaza bizden e-ticaret hizmeti alıyor arkadaşlar. 2800 kişi bizden e-ticaret hizmetini halihazırda alıyor vaziyette. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra gelelim bugünün konusuna. Bugün herkes para kazanmak istiyor. Bu artık bir seçenek değil, zorunluluk hale gelmiş durumda. Ve böyle bir ortamda da riske girmek işte kolay değil. İşte riske girmeden para kazanacağınız bir iş fırsatı arıyorsanız arkadaşlar, Stoksuz E-Ticaret, özellikle Mağazan Stoksuz E-Ticareti çok dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ve 1,5 dakikalık sistemi anlatan bir videomuz var. Onunla hemen başlamak istiyorum. Buyurun.
Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, SSL güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler?
Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi e-ticaret yapmak için, ticaret yapmak için her türlü olanağı ürün dahil hazır olarak buluyorsunuz. Peki gelin şimdi isterseniz müşteri nasıl alışveriş yapıyor? Siz nasıl para kazanıyorsunuz? Ve en önemli iki tane de sorunun cevabını verelim. Bu e-ticaret yapmak gerçekten bu kadar kolay mı? Yoksa siz mi kolaylaştırdınız? Ve ben ticaret yapmak istiyorum ama kaybetmek de istemiyorum. Kaybetme korkum var. Riske girmek istemiyorum. Riske girmeden e-ticaret yapmam mümkün mü? Kendi paramı kazanmam mümkün mü? Bu soruların cevaplarını beraber bir bakalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar siz karar veriyorsunuz ve bizden bir mağaza satın alıyorsunuz. Biz size mağazayı anahtar teslim kurup sunuyoruz. Ve o saatten itibaren bir müşteri gelip mağazanızı ziyaret ediyor ve bir ürünü sipariş ediyor. Bakın sistem nasıl çalışıyor. Müşteri siparişi geçer, ödemeyi mağazan olsun tahsil eder. Sipariş bilgisi otomatik tedarikçiye iletilir. Tedarikçi anlaşmalı kargo ile kargo gönderimini yapar. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekrana yansımış olur arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz bu karmaşık yapı mağaza sahibi olarak sizin için sadece birinci adımda bitiyor arkadaşlar. Siz mağazan olsun e-ticaret yapacak bir mağaza satın aldıysanız burada uğraşacağınız tek bir işiniz vardır. Tanıtım yapmak, satış yapmak. Onun dışındaki e-ticaretin hiçbir yüküyle siz uğraşmazsınız. Bu yükler nelerdir? Bu yükler arkadaşlar ürünü önden ödeme yapmaktır. Bununla ilgili işte paketlemeydi, faturaydı, kargoydu, müşteri hizmetleriydi, siparişi takip etmekti, müşteri ürünü iade etti, iadeleri takip etmek vesaire. Çok çok zorlu süreçlerdir bunlar. Herkes de kolay kolay uğraşamaz. İşte burada e-ticaret yapıyorsanız siz bunların hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Sizin adınıza mağazan olsun platform ve tedarikçiler bütün bu yükü üzerinizden almış oluyor arkadaşlar. Onun için bizim Platformumuzu incelediğinizde bir ev hanımının da çok rahatlıkla, bir emeklinin de, bir öğrencinin de, bir esnafın da ikinci iş olarak bu işleri yaptığını çok rahat şekilde görmeniz mümkün. İşte bu kadar kolay yapmalarını sağlayan esas neden de tam da vermiş olduğumuz hizmette yatıyor arkadaşlar. Şimdi diğer soru neydi? Herkes kendi parasını kazanmak ister ama herkes kolay kolay cesaret edip ticarete giremez. Neden? Kaybetmek, risk almak istemez. Peki risk almayacağınız, kaybetme korkunuz olmayacağı bir ticaret olsaydı adım atmak ister miydiniz? Tabii ki herkes isterdi. Peki bunu nasıl sağlıyoruz arkadaşlar? Siz buradan gelip bir mağaza satın aldığınız andan itibaren direkt on binlerce ürüne 1 lira bile para bağlamadan satış yapıp para kazanabiliyorsunuz. Yani sizin mağazanıza bir sipariş geldi diyelim, ister 5.000 ister 500.000 TL hiç fark etmez. Siz buna ne önden ne de sonradan herhangi bir şekilde 1 lira bile ödemiyorsunuz arkadaşlar. Peki hal böyle olunca sizin için nasıl bir ortam doğuyor? Arkadaşlar siz ürüne sermaye yani para bağlama ihtiyacınız olmadığı için ürün elde kaldı, modası geçti, döviz kurları patladı, işte ne bileyim müşteri artık beğenmedi vesaire gibi ticaretin hiçbir riskini üzerinize almıyorsunuz. Dolayısıyla depoydu, stoktu vesaire bunlar gibi hiçbir probleminiz olmuyor. Durum böyle olunca siz sadece satış yapıyorsunuz ve kazanç elde edebileceğiniz bir ticaret deneyimi yaşıyorsunuz. Ve bu dünya içinde neredeyse hemen hemen bir ilk diyebileceğimiz durum arkadaşlar. İşte eğer kolaylıkla siz de ticarete atılıp kendi gelirinizi, kendi kazancınızı elde etmek istiyorsanız mağazan olsunu değerlendirebilirsiniz diyoruz. Peki geriye ne kaldı o zaman? Tamam, anlattıklarınız hoş güzel ama ben nasıl satış yapacağım? Satış yapmayı da bilmiyorum. Bununla ilgili bana destekleriniz var mı derseniz var arkadaşlar. Sizden istediğimiz iki tane aslında şey var, özellik var. İş yapmak, para kazanmak isteyen. Gerçekten para kazanmak istiyor musun? Yani herkes gerçekten para kazanmak istiyor. Şöyle geçerken bir bakayım. Geçerken bir bakayım değil de ben gerçekten para kazanacak ciddi bir iş arıyorum. O zaman doğru yerdesiniz. Bu bir. İki, öğrenmeye, gelişime açık mısınız? Buna da evet diyorsanız biz size diyoruz ki evet arkadaşlar yapabilirsiniz. Hiç korkunuz olmasın. Bunu neye dayanarak söylüyoruz sizi tanımadığım sadece? Arkadaşlar biz şu anda yaklaşık 2800 mağazaya hizmet veriyoruz. Yani bunun içinde emeklisi de var, öğretmeni de var, öğrencisi de var, esnafı da var, bir kurumda çalışanı da var. Her kesimden insanla biz şu an zaten bu ticareti yürütüyoruz ve bu başarıları ortaya koymuş vaziyetteyiz. Onun için sizde istek varsa, ilgi alaka varsa bizde sınırsız bir destek var. Bundan emin olabilirsiniz. Size bir yönetim paneli açıyoruz. Bu yönetim paneli içinde akademi bölümünde bütün ihtiyacınızı karşılayacak bilgilere sahip oluyorsunuz. Mağazanızı alıyorsunuz, bir dakika bile yalnız kalmadığınız bir topluluğun içinde buluyorsunuz kendinizi. Telegram'da çok aktifiz. Mesela 3 tane Telegram grubumuz var. Bunlardan bir tanesi mağaza sahipleri bilgi paylaşım kanalı.
Burada binlerce mağaza sahibi arkadaşlar direkt interaktif bir şekilde bilgi paylaşım yapıp tecrübe paylaşımları yapmış olduğu, soru sorup cevap alabildiği bir gruptan bahsediyoruz. Böyle bir hizmetten bahsediyoruz. İkinci Telegram hizmetimiz ise Stoksuz E-Ticaret yapan mağaza sahipleriyle tedarikçileri buluşturuyoruz. Onlar da tedarikçiler reklamlarını yapıyor, görsellerini, videolarını vesairelerini gönderiyor. Mağaza sahipleri de içerik derdi bulmakla uğraşmadan hazır bir şekilde hem ürün hakkında bilgiye hem de hazır içeriklere sahip oluyor. Bu da çok kıymetli e-ticaret yapıyorsanız. Üçüncü Telegram kanalımızsa sadece ve sadece rekabetten uzak, size özel üretilmiş ürünleri satabileceğiniz tedarikçilerimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Bunların sayıları da hayli artmaya başladı artık. Neden? Büyüyoruz ve buradaki potansiyeli gören firmalar sadece bu platforma özel ürünler üretiyorlar. Bu sizi piyasada rekabetsiz yapıyor. Yani işte pazar yerinde var, ben satabilir miyim, satamaz mıyım falan, buralardan sıyrılıyorsunuz. Rekabete girmeden yüksek kar oranlarıyla satabileceğiniz ve direkt özel eğitim alacağınız, direkt sorularını soracağınız, firma sahibinden, müdürlerinden, danışmanlarından destek alabileceğiniz özel Telegram kanalı hizmetimizden de faydalanabiliyorsunuz. Peki haftanın 4 günü canlı eğitimler yapıyoruz. Arkadaşlar burayı biraz uzatıyorum çünkü bizim platformumuzu incelediğiniz andan itibaren zaten kafanızda hiçbir sorun kalmıyor. Tek bir soru var. Ben bunu yapıp para kazanabilir miyim? Bu soruya da evet cevabı veriyorsanız zaten işe başlıyorsunuz. Onun için de burada çok uzun anlatmamın sebebi burada neler öğreneceksiniz. Arkadaşlar buradaki vermiş olduğumuz eğitimlerde size direkt müşteri peşinde koşmayı değil, müşterilerin sizi bulmasını sağlayacağınız bir eğitimden geçeceksiniz ve bunu öğreneceksiniz. Özellikle de sosyal medyanın gücünü kullanarak, algoritmanın gücünü kullanarak direkt satın almaya hazır müşterilerin sizi bulmasını sağlayacaksınız. Bu eğitimleri tamamladığınızda direkt doğru tedarikçiyi nasıl seçersiniz? Burada 2800'den fazla tedarikçi var şu an. Bu tedarikçiler içerisinden iyi olanları nasıl belirlersiniz? Doğru ürünü nasıl bulursunuz? E-ticarete herkes ezbere bir şekilde yaklaşıyor. Ben mağaza açacağım, şunu satacağım, bunu. Öyle değil. Para kazanacağın ürünü satarsın. Para kazandıracak ürün sana nedir? Bu ürünleri nasıl tespit edersin? Nasıl belirlersin? Ve karlı ve para kazanacağın bir ticareti nasıl kurarsın? Sen uyurken sana para kazandıracak sistemleri nasıl oluşturursun? Bu eğitim sürecimizde bunların hepsini öğreneceksiniz. En güzel haber de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu eğitimlerin hepsini size ücretsiz veriyoruz. Altını tekrar çiziyorum. Bu eğitimlerin hepsini size ücretsiz bir şekilde sunuyoruz. İster canlı yayına katılıp sorularınızı sorun, İsterseniz daha sonra tekrar tekrar programlara katılaraktan, kayıtlara bakaraktan sınırsız bir şekilde erişim hakkını elde edebiliyorsunuz. Evet, izninizle bir su almak istiyorum.
Şimdi geldik arkadaşlar e-ticaret için başlamadan öğrenmeniz gereken çok önemli noktalara. Ve özellikle de bizim artılarımız neler? Tabii ki bunları sıralayacağız. Arkadaşlar bizimle birlikte e-ticaret yolculuğuna başlarsanız size hangi kazanımları sağlıyoruz? Hangi faydaları ve avantajları sunuyoruz? Bunları maddeler halinde sıralayacağım. Arkadaşlar mağazan olsundan bir e-ticaret mağazası satın alırsanız size sağlayacağı 10 tane en önemli fayda. 1. Şirket kurmadan e-ticaret yapabiliyorsunuz. Şirket kurmadığınız zaman şirket açma masrafından kurtulursunuz. Muhasebeci tutmak derdiyle uğraşmazsınız. İşte barkod basacak bir cihaz almak derdinden kurtulursunuz. SGK'sıydı vesairesiydi, dolaylı giderleriydi. Hiçbir şekilde bu rutin aylık giderleriniz olmaz. Bu rutin aylık giderler arkadaşlar sizin için 3500-4000 TL civarında giderdir. Yıllık 50.000 TL paradan bahsediyoruz. Siz ister ticaret yapın, para kazanın, ister kazanmayın, cebinizden bu para çıkar. Bu şekilde adım attığınızda. İşte bizle beraber e-ticarete başladığınızda 1 lira bile gideriniz olmaz arkadaşlar. Sadece mağazanızı satın alır, ticaretinize başlarsınız. Peki e-ticarete başladığınızda başka ne lazım olacak arkadaşlar? Bir e-ticaret sitesi lazım olacak. Biz size profesyonel bir e-ticaret sitesini hazır kurup vereceğiz arkadaşlar. E-ticaret sitesini buldunuz. Peki iş bitiyor mu? Ürün ihtiyacınız var. Şu anda on binlerce üründen, 50 binden fazla üründen oluşan bir ürün havuzuna sahibiz. Ve biz bu ürün havuzunu size sınırsız bir şekilde açıyoruz. İster bu ürünleri satın, isterseniz kendi ürünlerinizi ekleyin arkadaşlar. Kendi ürünleri satın. Hepsini bir arada satabilirsiniz. Peki mağazayı açtık, ürün de bulduk vesaire. Normal şartlarda dert biter mi? Bitmez. En büyük problem nerede başlar arkadaşlar? Ürün için paraya ihtiyacınız vardır. Bu ürünün devamlılığını döndürebilmeniz lazım ticarette. Bu da cebinizde yüklü bir para olması anlamına gelir. Peki ürüne para bağlamadan satış yapsanız nasıl olur? İşte burada ürüne para bağlamadan satış yapıyorsunuz. Ve bu ürünlerin takibini de arkadaşlar direkt içerideki canlı tedarikçiler yapıyor. Bu tedarikçiler müşteri hizmetleri dahil sizin tüm mağazanızla ilgili müşteriye hizmet veriyorlar. Kurmuş olduğumuz sistem kanalıyla. İstediğiniz kategoride satış yapabiliyorsunuz. Bunda herhangi bir sınırlama yok. Ve çok önemli bir noktaya geldik. Lütfen dikkat. %40'a varan karlılıkla e-ticaret yaparsınız. Ama bu %40'a varan karlılık nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt ciro üzerinden net karınız olur. Ne demek kastediyorum? 1000 TL'lik satış yaptınız. Tedarik demiş ki ben bunda %40 veriyorum mağaza sahibine kar oranı. Siz 400 TL'yi hesabınızda görürsünüz. %30 kar vermiş diyelimse siz 300 TL'yi hesabınızda görürsünüz. Peki normalde nasıldır e-ticaret? Ona bakalım arkadaşlar. Siz gidersiniz bir yerden malı satın alırsınız. Bir alış fiyatınız vardır. Daha sonra bunun üzerine karını koymanız gerekir. Daha sonra bunun üzerine kargo fiyatını hesaplayıp onu koymanız gerekir. KDV'sini koymanız gerekir. İade iptal oranını düşünmeniz gerekir. Buna göre iade iptal oranı için bir barem belirlemeniz gerekir. Bunların hepsine baktığınız zaman arkadaşlar Bu tecrübe ister. Ciddi şekilde bir aslında bu konuyla ilgili daha önce yapmış olduğunuz bir deneyim gerektirir. Eğer bu sizde yoksa genellikle de zarar edersiniz. İşte burada böyle bir derdiniz yok. Kaça aldım, kaça sattım, iptal olursa cebimden para çıkar mı falan. Hiç bunlarla uğraşmıyorsunuz. Satıyorsunuz, net karı cebinizde görüyorsunuz. Bu kadar. Zaten söylemiştim. E-ticaretin iş yükü, tahsilat, fatura, sipariş, kargo, iade hizmetleri, müşteri hizmetleri, muhasebe hizmetleri, süreçleri vesaire, yönetim, takip. Bunların hepsini sizin mağazanızın adına bizim kadromuz yapıyor arkadaşlar sizin için. Teknik bilgiye veya bir yazılımcıya ihtiyacınız olmayacak. Mağazanızın tüm takibini ve ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz arkadaşlar, ekibimiz. Size bir mobil uygulama hediye edeceğiz. Mağazanızı aldığınızda kullanıcı adı ve şifreyle direkt istediğiniz yerden mağazanızı yönetip ve takip etme şansını elde edeceksiniz. Ve tüm eğitimlerimizden de ücretsiz olarak hem canlı yayında hem de daha sonra kayıtlardan seyretmek üzere erişim hakkına sahip olacaksınız arkadaşlar. İşte şu saymış olduğum hizmetleri lütfen ciddi bir şekilde değerlendirin ve karar aşamasına geldiğinizde aslında ne ödüyorsunuz, karşılığında ne alıyorsunuz, bunun farkına varmanız için aslında bunu uzun uzadıya anlattım arkadaşlar. Şu maddeleri saydığım zaman zaten göreceksiniz ki piyasada böyle bir hizmeti kolay kolay bulmanız mümkün değil. Peki o zaman biz bu hizmeti size ne kadarlık bir bedelle sunuyoruz arkadaşlar? Şimdi kendi mağazanıza, kendi dükkanınıza sahip olun diyoruz. Arkadaşlar burada çok önemli bir nokta var. Mağazan olsun sunumu dinliyorsunuz şimdi ama mağazan olsun sizin e-ticaret yapmanızla ilgili ürün dahil her şeyi size hazır veren, bu araçları veren bir altyapı, bir kurum aslında. Siz burada kendi mağazanızı açıyorsunuz, kendi markanızı, kendi dükkanınızı işletiyorsunuz. Yani kendi işinizi kuruyorsunuz. Biz bunun için sadece bu gereksinimleri sağlayan, hizmet veren bir kuruluşuz. Onun için burada buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Diğer bir nokta ise biz bir e-ticaret sitesi değiliz arkadaşlar. Biz online para kazanacağınız bir e-ticaret mağazası veriyoruz size, bir iş hazır kurup veriyoruz. E-ticaret sitesiyle online mağaza arasında ne fark vardır? E-ticaret sitesi boş bir web sayfasıdır arkadaşlar. Siz bunun içine ürün bulmadıkça, kargo anlaşması yapmadıkça, sanal posta yapmadıkça vesaire bunu kazanca dönüştüreceğiniz bir işten bahsetmek mümkün değil. Ama buradaki almış olduğunuz hizmet, mağaza, bugün ödemenizi yapıyorsunuz, mağazanızı satın alıyorsunuz. Yarın on binlerce ürünle satışa başlayabildiğiniz bir hizmetten bahsediyoruz arkadaşlar. Lütfen ne ödeyip karşılığında ne aldığınızı bilmeniz çok çok önemli. İşte biz bu hizmeti verirken arkadaşlar size öncelikle e-ticaret sitenizi açıyoruz. Direkt tüm kategorilerini kuruyoruz. Bu kategorilerle ilgili tüm görselleri, direkt bannerlarını vesaireleri yükleyip hazır veriyoruz. İçerisine tüm sektörlerden yaklaşık 50 bine yakın ürünü hepsini kuruyoruz. Buna banka ödeme sistemini bağlıyoruz. Mobil ödeme sistemlerini bağlıyoruz. Kargo firmalarıyla entegrasyonunu sağlıyoruz. Bunlarla ilgili mağazanızın Google tarafından güvenli mağaza olarak direkt simgelenmesi sağlayan güvenlik SSL sertifikalarını kuruyoruz ve tamamen size satışa hazır bir şekilde mağazanızı kurup teslim ediyoruz. İşte bunun için de arkadaşlar tek bir seferlik kurum ücreti ödüyorsunuz. Kurulum ücreti ödüyorsunuz. 25.000 TL'yi böyle bir işi anahtar teslim kurup size teslim ediyoruz ve siz de direkt kendi işinizin başına geçiyorsunuz bu şekilde. Peki ben bunu 25.000 TL'yi ödedikten sonra her yıl mı ödemek zorundayım? Hayır arkadaşlar, bir defa ödüyorsunuz, ömür boyu kullanıyorsunuz. Ama e-ticarette olmanın zorunluluğu olan, hani arabanın her yıl bandrolünü öderiz ya, bunun gibi bir gideri vardır yılda bir defa. Nedir bu diyeceksiniz? İşte mağazanızın güvenli mağaza olmasını sağlayan sunucu bakım hizmetleri vesaire gibi sertifikaların yıllık yenilenme bedelleridir. Onun da bedeli şu an 890 TL. Bu da karşınıza yılda bir defa çıkar. İlk yıl zaten biz size hediye ediyoruz. Daha bir yıl sonra karşınıza böyle bir şey çıkacak. Bilginiz olsun. Şimdi çok önemli bir haberi tabii ki paylaşacağım sizle. Nedir diyeceksin? Aslında avantajı paylaşacağım. Arkadaşlar şu anki fiyatımız 25.000 TL ve bu belli oldu ve duyurduk her yerden. Ama bir geçiş dönemi tanıdık herkes için. Neye kadar? Direkt bu 25.000 TL'yi ay sonuna kadar bir geçiş dönemiyle beraber size sunuyoruz. Nedir bu avantaj arkadaşlar? Tam 13.000 TL'lik avantajla 12.000 TL'ye direkt hemen kendi işinizi kurup bu mağazanızı satın alabiliyorsunuz. E-ticaret işinizi kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani direkt yılbaşından itibaren yeni fiyatımız 25.000 TL olmuş olacak. Bunu da zaten her yerde duyurusunu yapıyoruz. Onun için şu an başlamak, avantajlı bir şekilde fırsatı kaçırmadan başlamak çok çok önemli. Neden diyeceksiniz? Her yıl şartlar zorlaşıyor. Tabii ki biz de bu zamları yapmak istemiyoruz belki ama altyapılar vesaireler her şey dolara göre çalışıyor. Dövize göre çalışıyor ve bunlar katlanarak gidiyor. Ekonomi zaten bu noktayla ilgili ciddi bir şekilde daralarak gidiyor. Onun için böyle avantajlar varken kendi işinizi başlatmakla ilgili acele etmenizi tavsiye ederim. Peki almak istiyorum, ne yapacağız? Arkadaşlar sizi buraya yönlendiren bayimize ben mağazamı satın almak istiyorum diyorsunuz. Onlar size bir satın alma linki gönderiyorlar. O linke tıklayarak ister havaleyle, ister kredi kartı tek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla 9 taksitle, isterseniz de alışveriş kredisine başvurarak sistem üzerinden 36 ay parça parça ödeyerek krediyle mağazanızı hemen satın alabiliyorsunuz. Kendi işinizi hemen kurabiliyorsunuz. Back office'inizi yani direkt mağazanızın panelini anında açıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz eğitimlere katılmaya başlıyorsunuz. Tüm Telegram kanallarına kayıtlarınız açılıyor ve bizle beraber e-ticaret yolculuğunuza başlıyorsunuz. Mağazanızı da 24 saat içerisinde içerisindeki tüm ürünler kurulu şekilde size teslim ediyoruz arkadaşlar. Yani satışa hazır bir şekilde bir gün içinde e-ticarete başlayabiliyorsunuz. Evet, ilk bölümü bu şekilde tamamladık. Bakalım 126 kişi olmuşuz.
Hemen mağazalardan canlı örnekler gösterip sorulara geçeceğim. Çünkü çok soru geleceğini düşünüyorum bununla ilgili. Özellikle de misafirlerimiz sorsun. Mağaza sahiplerimizin zaten arkadaşlar bol bol vakti var toplantılara katılarak da. Ama misafirlerimiz sorarlarsa daha verimli bir toplantı geçiririz. Murat abi, ekrana görüntü geldi sanırım.
Geldi başkanım.
Evet, tamam. Şimdi ben mağazamı satın alacağım ama örnek mağazalarınız var mı bir görebilir miyim diyorsanız, evet arkadaşlar, örnek mağazalarımızdan birkaç örnek sunacağım size. Fornimshop.com. Bu bizim bir pazar yeri uygulamamız arkadaşlar ve mağazanızı satın aldığınızda size mağazanızı bu şekilde teslim ediyoruz. Tabii ki mağazanın ismi Fornimshop olmuyor. Ne oluyor? Siz hangi ismi koymak istiyorsanız, siz hangi logoyu koymak istiyorsanız o oluyor. Profesyonel bir e-ticaret mağazası görüyorsunuz ve profesyonel bir tasarıma sahip gördüğünüz gibi. Mobilde, tablette, PC'de, bilgisayarda tam uyumlu çalışan responsive bir tasarıma sahip. Tüm kategorileri ve alt kategorileri eksiksiz bir şekilde size kurup teslim ediyoruz arkadaşlar. Siz tüm bu kategorilerdeki ürünlerden faydalanabiliyorsunuz. Sadece ürün mü? Şehir fırsatlarında, hizmetlerini de size yine aynı şekilde sunuyoruz. Buradaki tüm tasarımı bizim tasarım ekibimiz devamlı güncelliyor arkadaşlar mevsim geçişlerinde. Bu işlerden anlayamıyorsanız dert etmenize gerek yok. Koyun logonuzu, satışa başlayın. Dediğim gibi Fornim Shop bir pazar yeri uygulaması. Kadın giyim, ayakkabı, çanta, outdoor, aklınıza ne geliyorsa bunlarla ilgili tüm ürünleri burada görüyorsunuz. Gıda takviyeleri, kolajen ürünleri, anne bebek, ev, kozmetik vesaire gibi tüm ürünleri iç giyime kadar, otomotive kadar hepsini burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada istediğiniz gibi bu ürünlerde değişiklik yapabiliyorsunuz, kategorilerde değişiklik yapabiliyorsunuz. Bunu birazdan göstereceğim. Ama arkadaşlar buradaki çok önemli bir nokta var. Nedir bu önemli nokta diyeceksiniz. Biz size mağazayı satıyoruz. Tek bir ödemeyle siz mağazayı satın alıyorsunuz ve içerideki tüm tedarikçiler ve ürünlerle beraber mağaza size geliyor. Ama öyle bir hizmet alıyorsunuz ki siz mağazayı satın aldıktan sonra da ürün gelmeye devam ediyor, tedarikçi sayısı artmaya devam ediyor, tasarımla ilgili yenilikler gelmeye devam ediyor filan vesaire. Ama siz bunlarla ilgili herhangi bir şekilde 1 TL bile daha sonradan ödeme yapmadan sahip oluyorsunuz. Yani almış olduğunuz mağaza tek bir sefer ödemeyle sizin olacak ama bu mağaza sürekli gelişecek ve sürekli büyüyecek arkadaşlar, ama siz bunun için bir para ödemeyeceksiniz. Bunu da bir düşünmenizi tavsiye ediyorum. Peki ben bu mağazayı aldım ama başka değişiklikler yapmak istiyorum. Mümkün mü? Neler yapabilirim? Hemen bakalım. Anne bebek ürünleri için oluşturmuş olduğumuz Hopi Baby markamız arkadaşlar. Direkt anında bu şekilde bir anne bebek ürünleri satabileceğiniz bir mağazaya ne yapabilirsiniz? Sahip olabilirsiniz. Ve 10 saniye içinde tek tıklamayla bunlara nasıl sahip olduğunuzu da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Direkt bu şekilde Anne bebek üzerine bir mağazada sizin hizmetinizde olabilir. Başka hangi sektörler var? Tüm sektörler var. Örnek olsun diye gösteriyorum. Furnipick.com direkt mobilya tasarım üzerine bir mağaza arkadaşlar. Ve bu ürünlerin hepsi içeride var arkadaşlar şu an. Ve tüm bu ürünlerden de faydalanabiliyorsunuz. İsterseniz kendi ürünlerinizi de koyabiliyorsunuz buraya. Hiç fark etmez. Sadece tasarımda kullanabilirsiniz. Spor ürünleri sportwave.com. Direkt bu şekilde bir spor giyim mağazası oluşturabilirsiniz. Outdoor sporlar üzerine. Ve bu şekilde de bir mağazaya yine saniyeler içerisinde sahip olmanızı sağlayabiliyoruz. Ve her geçen gün sürekli yeni ürün gelmeye devam ediyor mağazalara. Ev yaşam üzerine arkadaşlar tüm sektörler var. Hepsini göstermeyeceğim, zaman yetmez. Ama sadece böyle her hafta seçiyorum bilginiz olsun diye. Ve yine tekrar edeceğim. Bu ürünlerin hepsi şu an mağazalarda da mevcut arkadaşlar. Ve yine dediğim gibi siz de isterseniz kendi ürünlerinizi ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Hatta kendi bulduğunuz ürünleri de gelip buraya ekleyebilirsiniz. Siz de tedarikçi bulabilirsiniz yani. Evet, bu şekilde. Son bir mağazamız kaldı arkadaşlar. Modacrown.com direkt kadın giyim üzerine, erkek giyim üzerine bir mağaza. Siz de moda üzerine bu şekilde bir mağaza ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Direkt bu şekilde oluşturmuş olacağınız bir mağazada hemen siz de satışa başlayabilirsiniz. Evet, gelelim şimdi back office arkadaşlar. Back office'imiz yenilendi. Öncelikle hepimize hayırlı olsun. Mağazaları birkaç ay önce yenilemiştik. Yeni mağaza sahiplerimiz için de bir sürpriz oldu belki bu. Direkt arkadaşlar back office'te, arka plan back office'te yenilenmiş oldu mağazanızın paneli. Bu panel son derece modern bir görünüme kavuştu ve bununla ilgili çok kolay bir şekilde bilgilere ulaşabileceğiniz, kazançlarınızı anında tek ekranda görebileceğiniz bir imkanı getirdik. Ve burada canlı olarak da direkt ciro sıralamaları falan vesaire interaktif bir de yapıya kavuştu. Tamamen burada ciroları görebiliyorsunuz. Toplam ciro sıralamasındaki mal sahiplerini görüyorsunuz. Maşallah bakın 2 milyon, 1 milyon 700 bin, 1 milyon 300 bin bu şekilde ciroları falan gitmiş olduğu şeyler görüyorsunuz. Tek ekranda anlık satışlarınızı görüyorsunuz. Burada sizin mağazanızdan en çok ciro yapan müşterilerinizi görüyorsunuz. En çok hangi tedarikçinin ürünlerini satıyorsunuz. Bu tedarikçinin ürünlerini görüyorsunuz. Mağazanızın kısmında mağaza bilgileri kısmınıza anında tek tıklamayla gidebiliyorsunuz. Özel kampanya sayfalarınızı oluşturabiliyorsunuz. Temalarınızı birazdan göstereceğim zaten. Tedarikçi raporu, satış raporu. Bunların hepsine bakabiliyorsunuz.